Evet, şimdi satışların maliyeti tablosu ile ilgili örneklerimize geçebiliriz. İlk örneğimiz şöyle olsun. Hemen yan tarafta bir örnek verelim. Direkt ilk madde malzeme giderleri beş yüz. Direkt işçilik giderleri iki yüz elli T L. Endirekt işçilik giderleri yüz T L. Endirekt malzeme giderleri elli T L. Fabrika binasının amortisman gideri üç yüz elli T L. İdari binanın amortisman gideri yüz T L. Dönem başı yarı mamuller beş yüz T L. Dönem sonundaki yarı mamuller yüz T L. Dönem başı mamuller dört yüz T L ve dönem sonu mamuller beş yüz T L olduğunu varsayalım. Bizden de soruda satışların maliyetini, yani satılan mamul maliyetini istiyor. Hemen bakalım. İlk yapmamız gereken direkt ilk madde, direkt işçilik ve genel üretim giderlerini bulup toplam üretim maliyetini bulmak. Zaten soru direkt ilk madde malzeme giderini doğrudan vermiş. beş yüz T L demiş. Artı direkt işçilik giderine ihtiyacım var. Doğrudan vermiş. iki yüz elli T L. Artı genel üretim giderlerine ihtiyacım var. Genel üretim giderleri ürünün maliyetine yüklenen ama dolaylı yüklenen maliyetlerde. Bunların içine endirekt işçilik giderleri giriyordu. O halde endirekt işçilik yüz T L. Artı endirekt malzeme giderleri de yine genel üretim gideridir. Endirekt malzeme gideri elli T L. Fabrika binasına ait amortisman gideri de ürünün maliyetine yüklenmelidir. Çünkü fabrika binasında üretim yapıldığı için dolayısıyla genel üretim gideridir bu gider. Fabrika binasının amortisman gideri üç yüz elli T L daha eklemem lazım. İdari binanın amortisman gideri beni ilgilendirmez. İdari binanın amortisman gideri genel yönetim gideridir ki faaliyet gideridir. Üretim gideri olmadığı için ilgilendirmiyor bizi soru gereği. Bunun üçünün toplamı toplam üretim maliyetini verecek bana. Burada baktığımda genel üretim giderleri beş yüz lira. Toplam altlarına baktığımda yüz elli, üç yüz elli daha beş yüz lira. bin iki yüz elli lira da toplam üretim maliyetim var. Artı dönem başındaki yarı mamulleri ekliyorum. Dönem başı yarı mamuller beş yüz liraymış. beş yüz daha ekledim. Eksi dönem sonundaki yarı mamulleri çıkardım. Dönem sonundaki yarı mamuller de yüz liraymış. bin iki yüz elliye beş yüz ekleyip toplam bin yedi yüz elliden yüz çıkardığımda bin altı yüz elli T L kalır ki bu da üretilen mamul maliyetini verecektir bana.
Eğer soru benden üretilen mamul maliyeti nedir deseydi bin altı yüz elli T L diyecektim ama benden istediği şey satılan mamulün maliyeti. O zaman devam ediyorum. Artı dönem başı mamul ekliyorum. Dönem başı mamulleri dört yüz lira. Eksi dönem sonundaki mamulleri düşüyorum. Dönem sonu mamullerde beş yüz lira. Eksi düştüğümde bin altı yüz elliye dört yüz ekleyip beş yüz düşersem bin beş yüz elli kalır. Bu da bana satılan mamulün maliyetini verecektir. Evet, satılan mamul maliyeti soru gereği bin beş yüz elli liradır. Şimdi başka bir örnek verelim satışların maliyetiyle alakalı. Örneğimiz şöyle olsun. sıfır bir sıfır bir iki bin on dört otuz bir on iki iki bin on dört. Yani dönem başı iki bin on dördün dönem başı ve dönem sonu verileri. Ham madde beş yüz, yüz, endirekt malzeme yüz, sıfır, yarı mamul iki bin, üç bin ve mamul dört bin, bin. Devam ediyor sorumuz. Diyor ki dönem içinde on bin T L'lik malzeme, bu malzeme ham madde olsun, ham madde ile iki yüz T L'lik endirekt malzeme alınmıştır. Ayrıca yirmi bin T L'lik direkt işçilik gideri ile iki bin T L'lik endirekt işçilik gideri harcanmıştır diyor ve benden istediği şey ise istenen üretilen mamul maliyeti kaç liradır diyor. Ben yine satışların maliyeti tablosunu çizeceğim. Dim, dik, gük toplam üretim maliyetini verecek şekilde en başta alacağım. Hemen yan tarafta direkt ilk madde malzeme giderleri diyorum.
Direkt ilk madde malzeme giderleri soruda doğrudan verilmemiş. Ben nasıl bulabilirim? beş yüz dönem başında direkt maddem var, ham maddem var. beş yüz dönem başında varmış. Artı dönem içinde on bin liralık daha ham madde alınmış. Yani beş yüz dönem başında varken on bin daha alınmış. on bin beş yüz lira elimde var şu an. Dönem sonundaki ham maddeler bakıyorum yüz lira kalmış. Yani on bin beş yüz varken dönem sonunda yüz kaldığına göre bin dört yüz, on bin dört yüz liralık ham madde tüketilmiştir diyorum. Direkt ilk madde malzeme gideri on bin dört yüz oldu. beş yüz dönem başında vardı. on bin dönem içinde aldım. Dönem sonunda yüz kaldığına göre on bin dört yüz liralık kısmı tüketilmiştir dedim. Artı direkt işçilik giderlerine bakıyorum. Soruda ayrıca yirmi bin liralık direkt işçilik yapılmıştır diyor. Dolayısıyla yirmi bin lira direkt işçilik. Devam ediyorum ve genel üretim giderlerini bulmaya çalışıyorum. Genel üretim giderleri en direkt giderlerde. Bir kere en direkt malzemem var ama doğrudan vermemiş en direkt malzeme giderini. Demiş ki yüz lira dönem başında vardı. Artı dönem içerisinde iki yüz liralık daha en direkt malzeme alınmış sorunun tablonun altında. yüz vardı, iki yüz daha aldım. Şu an elimde üç yüz var. Dönem sonunda sıfır kalmış. Hiç kalmadığına göre eksi sıfır dersem üç yüz liralık kısmı da tüketilmiştir diyorum. Tabii bu sadece en direkt malzeme gideri. Devam ediyorum. Başka genel üretim giderim var mı diye. Evet. En direkt işçilik de var burada. En direkt işçilik de iki bin liraymış. Bu en direkt malzeme dersem en direkt işçilik de iki bin liraymış. Aslında toplam genel üretim giderim iki bin üç yüz lira. Bu üçünü topladığımda toplam üretim maliyetini bulacağım. O da baktığımda on bin dört yüz, otuz bin dört yüz, otuz bin yedi yüz, otuz iki bin yedi yüz T L'dir. Devam ediyorum. Artı dönem başındaki yarı mamul. Yarı mamul bilgileri tabloda verilmiş. Yarı mamuller dönemin başında iki bin liraymış. Eksi dönem sonundaki yarı mamuller. Yarı mamul dönemin sonunda da üç bin liraymış. Eksi üç bin diyorum. Dönem başını toplayıp dönem sonunu çıkardığım zaman otuz bir bin yedi yüz liraya ulaşıyorum. Ki bu da bana üretilen mamul maliyetini veriyor. Yalnız soruya artı dönem başındaki yarı mamul, pardon, dönem başındaki mamul ve dönem sonundaki mamulü çıkardığımda, dikkat edin burası çok önemli, satılan mamul maliyetini buluyoruz.
Ama soru benden üretilen mamul maliyetini istiyor. Yani burayı bulduktan sonra, üretilen mamul maliyetini bulduktan sonra dönem başı mamulü ekleyip dönem sonu mamulü çıkarmıyorum. Çünkü bunu yaparsam satılan mamul maliyetine ulaşırım ki soru benden satılan mamul maliyetini değil, üretilen mamul maliyetini istiyor. O zaman şıklarda otuz bir bin yedi yüzü aramam gerekiyor. Bu halde aslında verilerdeki mamuller bana öylesine verilmiştir. Çünkü bunları ekle çıkar yaptığımda satılan mamul maliyetine ulaşacağım ki soru benden üretilen mamul maliyetini istemiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, satışların maliyeti tablosu sınavda çok önemli konular arasında. Neredeyse bir ya da iki bu konulardan geliyor diyebiliriz. Evet. Diğer önemli konumuz ise kapsamına göre maliyetler. Kapsamına göre maliyetler aslında adından da anlaşılacağı üzere acaba üretimin maliyetine direkt ilk madde malzeme, direkt işçilik giderleri ve genel üretim giderinin ne kadarlık kısmının dahil edilip edilmeyeceği ile alakalıdır. Bu anlamda kapsamına göre maliyetler kendi arasında ikiye ayrılır. Ya direkt ilk madde, direkt işçilik, genel üretimin tamamını kabul ederim. Buna da tam maliyet derim. Ya da direkt ilk madde, direkt işçilik, genel üretimin tamamını kabul etmem, kısmi maliyet derim. Demek ki direkt ilk madde malzeme giderleri, direkt işçilik giderleri ve genel üretim giderlerinin tamamını maliyet olarak gören sistem tam maliyet sistemi. Ama tamamını maliyet olarak görmeyen kısmi maliyet sistemi kendi arasında yine ayrışım yapar. Bunlardan birincisi asal maliyetlerdir. Asal maliyetlerin direkt diğer adı direkt maliyettir. Aslında asal ya da direkt maliyetler dediğimiz maliyetler adından da anlaşılacağı üzere direkt olan maliyetler alır. Yani direkt ilk madde malzeme ile direkt işçilik giderlerini ürünün maliyeti olarak görür ama genel üretim giderlerini ürünün maliyeti olarak görmez. O halde asal maliyet direkt ilk madde malzeme giderleri ile direkt işçilik giderlerinin toplamına eşittir ki bu asal maliyet adından da anlaşılacağı üzere genel üretim maliyetlerini ürünün maliyetine dahil etmez, doğrudan dönem gideri yazar. Diğer kısmi maliyetimiz de değişken maliyettir. Değişken maliyet, direkt ilk madde malzeme giderleri, direkt işçilik giderlerinin yanı sıra genel üretim giderlerinin sadece de, sadece değişken kısmını dikkat alır. O halde direkt ilk madde malzeme, direkt işçilik ve değişken genel üretim giderlerinin toplamı Değişken maliyete göre maliyet tutarını verecektir. Ama burada önemli olan şey değişken maliyet sisteminin genel üretim giderinin sabit kısmını dikkate almamasıdır. Ve sonuncu kısmi maliyetimiz normal maliyettir. Normal maliyet direkt ilk madde malzeme giderlerini, direkt işçilik giderlerini, değişken genel üretim giderlerini alır. Ama sabit genel üretim giderlerini kapasite kullanım oranı kadar alacaktır. Dolayısıyla kapasite kullanım oranı çarpı sabit genel üretim gideridir. Yani sabit giderlerin tamamını almıyor arkadaşlar. Sabit giderleri kapasite kullanım oranı kadar dahil ediyor maliyete. Örneğin yüzde seksen kapasiteyle çalışan bir işletme sabit genel üretim giderinin yüzde seksenini maliyete dahil edecektir. Bu anlamda kapasite kullanım oranının da ne olduğunu bilmem gerekir. Benim yıllık kapasitem nedir? Ama ben ne kadar üretim yapmışımdır? Dolayısıyla üretim miktarı bölü kapasite benim kapasite kullanım oranımı verir. Örneğin on bin adet kapasiteye sahip bir işletme sekiz bin adet üretim yapmışsa yüzde seksen kapasiteyle çalışıyor demektir. Dolayısıyla sabit genel üretim giderinin yüzde seksenini ürünün maliyetine dahil etmelidir diyebiliriz. Bu anlamda kapsamına göre maliyetler iki kategoriye işlenebilir. Birincisi tamamını alan tam maliyet, diğeri ise tamamını almayanların oluşturduğu kısmi maliyettir. Kısmi maliyette kendi arasında sadece direkleri alan asal maliyet, direklerin yanı sıra değişken genel üretim giderlerini de alan değişken maliyet, artı olarak sabit genel üretim giderlerinin kapasite kullanım oranı kadar ürünün maliyete dahil etmesini söyleyen de normal maliyettir. Bu dört maliyet türü aslında arkadaşlar kapsamına göre maliyetler olarak geçer, sınav konusu anlamında da çok önemlidir. Şimdi bununla ilgili bir örnek verelim. Evet, örneğimiz şöyle olsun. Direkt ilk madde malzeme giderleri kırk bin T L. Direkt işçilik giderleri beş bin T L. Genel üretim giderleri yirmi bin T L. yüzde yirmisi sabit demiş. Her birini tek tek istiyor. Bir de üretim miktarı verelim. dört bin adet. Kapasitesi ise sekiz bin adet olsun. Evet, sıra sıra dört maliyet türümü bu örneğe göre yapalım. İlk maliyetimiz asal maliyet.
Asal maliyet direkt ilk madde malzeme giderleri artı direkt işçilik giderlerinin toplamından oluşuyordu. Bu anlamda toplam olarak verildiği için soru, önce toplam maliyeti bulmak daha mantıklıdır. Toplam direkt ilk madde malzeme kırk bin, toplam direkt işçilik beş bin ise kırk beş bin T L'dir. Birim maliyet olarak bulursam bu yönteme göre kırk beş bin bölü kaç adet üretim yapılmış? dört bin adet üretim yapılmış. dört bin adet diyerek bulabilirim. Bu anlamda hemen baktığımda kırk beş bin bölü dört bin dersem on bir nokta yirmi beş T L bölü adettir. Dolayısıyla direkt ilk madde malzeme ve direkt işçilik toplamını oluşturan asal maliyete göre bu işletmede birim maliyet on bir nokta yirmi beş liradır. Gelelim değişken maliyete göre. Değişken maliyetin formülü direkt ilk madde malzeme giderleri, direkt işçilik giderleri ve genel üretim giderinin sadece değişken kısmını ürünün maliyetine dahil ediyordu. O halde değişken gük. Önce toplam maliyet olarak bulalım. Toplam direkt ilk madde malzeme kırk bin. Toplam direkt işçilik beş bin. Toplam gük yirmi bin ama yirmi binin yüzde yirmisi sabitse yüzde sekseni değişkendir. yirmi binin yüzde seksenini almam gerekir. Çarpı sıfır nokta seksen. Dolayısıyla kırk beş bin, yirmi binin yüzde sekseni on altı yapar. kırk beş, elli beş, altmış bir bin T L toplam üretim maliyeti yapar. Değişken maliyet yöntemine göre birim maliyeti bulmak istersem de bulduğum toplam maliyeti yine üretim miktarı olan dört bin adete bölerek bir adetin maliyetini bulurum. O da on beş nokta yirmi beş T L bölü adettir. Evet, bu yönteme göre ise birim maliyet on beş yirmi beş çıkmıştır. Dikkat edin, diğerine göre, asal maliyete göre on bir yirmi beş çıkmıştır. Sürekli bir farklı tutar buluyor yöntem değiştikçe. Diğer yöntemimize bakalım. Tam maliyete göre. Tam maliyet sabit ya da değişken ayrımı yapmadan bütün üretim giderlerini, yani direkt ilk madde malzeme giderinin tamamını, direkt işçilik giderinin tamamını ve genel üretim giderinin tamamını ürünün maliyeti olarak görecektir. Toplam olarak baktığımda direkt ilk madde malzeme giderleri kırk bin, direkt işçilik beş bin ve toplam genel üretim gideri sabit değişken beni ilgilendirmeden yirmi bin yapar. O halde toplam maliyet baktığımızda altmış beş bin T L olacaktır.
Birim olarak baktığımda soruya birim maliyet yine toplam olarak bulduğum altmış beş bin T L'yi dört bin adet üretim miktarına bölmem gerekecek. altmış beş bin bölü dört bin adet dersem o da on altı nokta yirmi beş T L bölü adet olacak. Tam maliyet yöntemine göre soru sorduğunda ürünün birim maliyeti on altı nokta yirmi beş T L olacaktır. Gelelim normal maliyet yöntemine. Normal maliyet yönteminde direkt ilk madde malzeme giderleri artı, direkt işçilik giderleri artı, değişken genel üretim giderleri artı, sabit genel üretim giderlerinin kapasite kullanım oranı kadar ürünün maliyetine dahil edilmesi gerekiyordu. O halde kapasite kullanım oranı çarpı sabit genel üretim giderleri diyoruz. Önce toplam olarak baktığımda toplam maliyet direkt ilk madde malzeme toplamı altmış bin, direkt işçilik beş bin, yirmi bin genel üretim giderinin yüzde yirmisi sabitti, yüzde sekseni değişkendi, o da on altı bindi. Sabitte dört bin kalır ama dört binin tamamını almayacağım arkadaşlar. Sabit olan bu dört binin kapasite kullanım oranı kadar alacağım. Kapasite kullanım oranı neydi? Üretim miktarı bölü kapasiteydi. Soruda dört bin adet ürettiğini söylüyor. Baktığımda kapasitenin seksen bin olduğunu görüyorum. Yani seksen bin adette dört bin adet üretmiş. yüzde elli kapasiteyle çalışan bir işletme var karşımızda. O halde ben de dört bin sabit genel üretim giderinin yüzde ellisini dikkate alacağım. Toplam maliyeti, üretim maliyetlerini topladığımda kırk bin, kırk beş bin, altmış bir bin, iki bin de buradan gelecek yüzde ellisi altmış üç bin T L olacak toplam maliyet normal maliyete göre. Birim olarak baktığımda yine altmış üç bin toplam maliyeti üretim miktarı olan dört bin adete oranlayacağım. altmış üç bin bölü dört bin dediğimde on beş nokta yetmiş beş T L ürünün birim maliyeti olarak karşıma çıkacak normal maliyet yöntemine göre. Evet, bununla ilgili bir örnek daha verelim. Örneğimiz şöyle olsun. <clears throat> yüzde seksen kapasiteyle çalışan İşletmede tam maliyete göre maliyet hesaplandığında maliyet yüz bin T L, değişken maliyete göre hesaplandığında seksen bin T L çıkmaktadır diye bir örnek verilmiş. Daha sonra arkadaşlar satış tutarı beş yüz bin T L, satış indirimleri yüz bin T L imiş. Bu anlamda bana diyor ki normal maliyet yöntemine göre brüt satış karını hesaplayınız. Evet. Soruda bazı yöntemlere göre hesaplayıp kendisi vermiş. Tam maliyete göre yüz bin demiş. Değişken maliyete göre maliyet seksen bin demiş. Satış tutarı beş yüz bin, satış indirimleri yüz bindir. Bu bilgiler ışığında siz normal maliyete göre maliyeti bulup bundan yola çıkarak brüt satış karını bu yönteme göre hesaplayın demiş. Şimdi bana verilen verileri kullanmak istiyorum. Öncelikle tam maliyet verisi var elimde. Tam maliyet neydi? Direkt ilk madde malzeme giderleri, direkt işçilik giderleri ve GÜK'ün tamamıydı. Ben bu GÜK'ü açmak istiyorum. Yani hem değişken GÜK'ü dikkate alacak, hem sabit GÜK'ü dikkate alacak. Bütün GÜK'leri topluyor. Çünkü tam maliyet. Ve bunun toplamı ne kadar yapıyor? Soruya göre yüz bin liraymış. Bunun tamamı yüz bin T L. Bir de değişken maliyete göre vermiş. Değişken maliyet neydi? Direkt ilk madde malzeme, direkt işçilik ve değişken yükü topluyordu. Sabiti dikkate almıyordu ve bunu topladığında da seksen bin T L bulmuş. Dikkat ederseniz tam maliyetin değişken maliyetten farkı sabit yükü de dikkate almasıdır. Bu anlamda sabit yük şu ikisi arasındaki fark olacaktır. Yani sabit yük yirmi bin T L'ymiş. Şimdi gelelim benden istenen yaklaşım normal maliyete göre bunu çevirmeye. Normal maliyet neydi formül olarak? Direkt ilk madde malzeme, direkt işçilik, değişken genel üretim gideri ve sabitin tamamı değil kapasite kullanım oranı kadar. Kapasite kullanım oranı çarpı sabit yük. Şimdi buraya dikkat ederseniz direkt ilk madde, direkt işçilik ve değişken genel üretim giderinin zaten değişken maliyet yöntemine göre maliyet formülü olduğunu görürsünüz. Direkt ilk madde, direkt işçilik ve değişken. Burası zaten seksen bin liraymış değişken maliyete göre.
Artı benim neye ihtiyacım var? Sabit yüke ki buradaki formülden bulduğum yirmi bin lira. Bir de kapasite kullanım oranına ihtiyacım var. yüzde seksen kapasiteyle çalışıyormuş. Demek ki sabitin yüzde sekseni dikkate alacağım. O halde seksen bin T L artı sekiz kere iki on altı bin, maliyet doksan altı bin T L yapar. Tabii benden soru buna göre maliyeti değil, buna göre brüt satış karını hesaplayın demiş. Satış tutarı soruya göre beş yüz bin T L'ydi. Eksi satış indirimi vardı. yüz bin T L. O halde net satışlar dört yüz bin T L. Bundan maliyeti düşersem ki normal maliyete göre maliyeti düşmem lazım. Soru bana ona göre soruyor. doksan altı bin T L maliyeti düşersem bu yönteme göre brüt satış karım üç yüz dört bin T L kalır. Evet. Dolayısıyla normal maliyete göre brüt satış karı üç yüz dört bin T L olarak hesaplanmış bulunuyor. En çok sorulan sorular arkadaşlar zaten birbirleriyle değiştirme. Yani tam maliyete göre, değişken maliyete göre veriler verilir size. Örneğin normal maliyete göre bunun maliyeti kaç liradır diye sorabilir. Bu tarz soruları böyle bulmak zorundasınız diyebiliriz. Evet, satışların maliyeti tablosu gibi önemli bir konudur. Bu da çok fazla karşımıza çıkan bir konu grubudur. Diğer önemli konumuz ise başa baş noktası ya da diğer adıyla maliyet hacim kar analizleridir. Başa baş noktaları arkadaşlar aslında üretim maliyeti ile satış gelirlerinin birbirine eşit olduğu, kar zararın henüz olmadığı, bu üretim noktasından sonra kâra geçişin olduğu bir noktadır. Yalnız dikkat ederseniz başa baş